Cümleten selamünaleyküm. Taif'teyiz bugün. Taif ziyaretlerini yaptık. Elhamdülillah. Şu an yemek yerindeyiz. Alışveriş merkezinde, yemek bölgesindeyiz. Evet, hacılarımız bu tarafta. Hemen hemen hepsi bu tarafta. Şöyle çekeyim. Taif'in alışveriş merkezinden. Evet hacılar, afiyet olsun. Canlı yayındayız.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Evet, elbek yiyorsunuz ha bugün. Evet, afiyet olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Kesenize bereket.
Afiyet olsun hepinize, afiyet olsun. Evet, bugün Taif'ten herkese ziyaret, elbek, dönüşte lebbeyk, ümre. Evet, Taif'ten elbek ziyafeti bugün. Evet, afiyet olsun hepinize inşallah. Evet. Evet, afiyet olsun hepinize. Hacılar afiyet olsun. Evet, çekeyim şöyle görsünler sizi.
Allah kabul etsin, sağ olun.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Evet hacılar, afiyet olsun.
Kesenize bereket.
Afiyet olsun. Evet, 1, 2, 3 nolu otobüslerimiz bunlar. 16 ve 19 tarihinde gelen. 16 ve 19 tarihinde gelen ümrecilerimiz. Yarın da 4, 5, 6, 7 nolu otobüsleri getireceğiz inşallah. Evet, afiyet olsun hacı anne, sana da.
Sağ ol hacım.
Evet hacılar, afiyet olsun. Evet. Evet, bunlar Ovaköy, Ovaköy, Ovaköy.
Elinize sağlık.
Takip et.
Ovaköy, Ovaköy. <laughs>
Köy'e selamlar.
Evet, Ovaköy. Ovaköy bunlar.
Nasıl bakıyor ya? Susturdu ya.
<laughs>
Ovaköy.
Susurluk'ta ova değil mi abi?
Cevdet Bey'den teşekkürler.
<laughs> Afiyet olsun. Semih, Cidde'de kemiklisini yiyeceğim. Burada böyle yiyorsun. Kemikli tavuğu yiyeceksin. Evet. O başka, o da biraz daha başka. Afiyet olsun, evet. Evet hacılar, afiyet olsun. Afiyet olsun hepinize. Evet, bunlar 16 ve 19 tarihinde gelen hacılarımız, ümrecilerimiz. Evet hacılar, afiyet olsun. Afiyet olsun inşallah. Afiyet olsun hacı ablalar. Hacılar afiyet olsun. Nasıl, sıcak sıcak yediniz mi? Afiyet olsun. Hacı abiler afiyet olsun.
Evet, 16 ve 19 tarihinde gelen ümrecilerimiz. Bunlar 6. ümrelerini mi yapıyor? 5'i, 6'yı yapıyorlar. Evet, 6'yı yapacaklar dönüşte inşallah. Evet, burada da var bir 19 gelenlerimizden bunlar da.
Cevdet Hoca ben geldim ben de.
Eyvah.
Eyvah eyvah eyvah.
Seni kaçırmışık.
Kesene bereket Cevdet Bey.
Afiyet olsun.
Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Afiyet olsun. Evet, hadi sen de çık. Seni de görsün abi. Sen niye kalkıyorsun masandan? <laughs> Hacılar afiyet olsun.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Cidde'nin güzelliklerini görüyorsunuz değil mi?
Evet. Çok teşekkür ederim.
Memnunuz.
İnşallah. Afiyet olsun Hacı abi. Evet, Cidde'den selamlar diyorlar. Cidde'den selamlar diyorlar herkes. Afiyet olsun hacı ablalar.
İyi, selam. Bakalım da çocuklar görsün.
Evet. Evet, 16 ve 19 tarihinde gelen ümrecilerimiz bunlar. Afiyet olsun. Hacılar afiyet olsun.
Sağ ol Cevdet abi, hoş geldin.
Sıcak sıcak elbek getirdik size işte.
Allah kabul etsin. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Rabbim daha çok versin.
Amin inşallah. Amin, amin inşallah. Hacı ablalar afiyet olsun.
Sağ ol.
Evet. Evet, hacılar afiyet olsun. Şöyle bu taraftan çekeyim mi sonra o tarafa geçeyim hadi. Afiyet olsun hepinize.
Sağ ol, sağ ol.
Sabır Turizm'e teşekkür ederiz.
Afiyet olsun hacı. Afiyet olsun.
Allah sana daha çok versin.
Amin, amin inşallah, inşallah. İnşallah. Evet. Afiyet olsun ya.
Hayırlı günler Mekke'den.
Bitirememişsin daha, yiyememişsin yemekleri.
Anca yeni geldi hocam.
Ha, sıcak son zaman gelenler.
Bize yeni geldi, evet.
Ha. Afiyet olsun, evet.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Evet. İnşallah Cidde'de de kemikli tavuk yiyeceğiz. Farklı. Evet, afiyet olsun. Hacılar, uyumayın, bana bakın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, şöyle çekelim bakalım bunlar ne yiyor. Evet.
Allah kabul etsin. Menümüz çok güzel.
Afiyet olsun hacılar. Afiyet olsun inşallah.
Evet, 16 ve 19 tarihinde gelen ümrecilerimiz bunlar da. Evet, 1, 2, 3 nolu otobüsler. Bir de biraz da şurada var. 1, 2, 3 nolu otobüse geldik. Çok kalabalık, sıkıntı olabiliyor. Yarın da 4, 5, 6, 7'yi getireceğiz. 20 ve 23 tarihli gelenler inşallah. Bu tarafta da var biraz oturanlarımız. Onları da çekelim. Evet. Afiyet olsun hacılar. Adil abi afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Yedin mi yemeği?
Yedi, Allah yetti çok bile.
Yine yedin mi?
Şuna bak, yiyemedim ben bunları.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet, şöyle sizi seyretsinler. Afiyet olsun hacılar. Hacı abi.
Evet.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Hacı abla afiyet olsun. Evet hocam buyur.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Güçlerin bol olsun inşallah. Cenab-ı Hak hayır bereketi versin.
Amin inşallah. Amin inşallah hocam.
Karnımızı doyduk, dua ediyoruz. Duacıyız daima inşallah.
İnşallah. Amin inşallah. Evet çocuklar da bakın burada pist var. Evet pistte kayıyorlar. <coughs> Bak yukarıdan kar yağıyor kar. Hocam kar yağıyor bak. Kar yağıyor yukarıdan bakın. Piste kar yağıyor. <laughs> Evet piste de kar yağdırıyorlar tepeden bakın. Çocuklar da kayıyor.
Sadece Uludağ yağmıyor.
He, bakın Taif'e de kar yağıyor.
Suudi Arabistan Taif'e de yağıyor.
<laughs> Evet kar yağıyor. Evet alışveriş merkezi, dükkanlar, bu taraf yemek bölümü. Kenarları dükkanlar, alışveriş merkezleri, market, her şey var altında, üstünde 2-3 katlı. Böyle bakın alt katı da var, daha altı var. Evet. Taif'ten ziyaretleri bitirdik. Evet, ondan sonra yemek yerine geldik. Alışveriş merkezine. Burada yemeklerini, evet, ümrecilerimiz yedi. Evet. Hocam buyur. Hadi bakalım bir dua yap hocam, şöyle dön de.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel muslimin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Bu ikramı gerçekleştiren SABIR TURIZM sahibi Cevdet abimiz ölmüşlerine rahmet eyle. Yiyenlerin bedenlerine sıhhat, kuvvet eyle. Ağız tadımızı bozma. Açlıkla susuzlukla terbiye etme. Bütün ölmüşlerimize rahmet et. Bedenlerimizi sağlıklı eyle. El Fatiha.
Hocam görüşürüz. Evet Süleyman hocam. Dışarı çıkacak. Oradan dışarı. İçeride yok. Evet hacılarımız hemen hemen bitirdi yemeklerini. Evet şöyle çekelim yine. Taraflardan da. Evet hacılarımız buralarda. Eyvah.
Köylülere, çoluğumuza, çocuğumuza çok selam. Arkadaşlarımıza.
Evet. Bu taraf olduğu gibi bize ait doldurduk yani. Abi göremeyeceksin sonra yere düşeceksin bak. İçeride takma bunu, dışarıda tak abi.
Kesenize bereket.
Herkese selam olsun inşallah. Evet. Bir daha çekelim. Evet burada da
Gerek teşekkürler.
afiyet olsun. Evet burada da bakın çocuk park alanı var. <laughs> Luna Park.
Abi bizi çekmedin değil mi bu şekilde?
Çekiyorum abi, çekmem mi ya?
Şöyle beni arkadan çek de. Evet çocuk arkadan onu çek. Sonra böyle çekip çocuklar gibi.
Ay. Evet. Hacılarımız artık saat kaç Osman? Saat kaç? Ne yapalım? Çıkalım mı yoksa namazdan sonra mı çıkalım? Akşam namazından sonra çıkarsak ne kadar zaman var? Evet, cümleten selam olsun. İnşallah Taif'ten selamlar. Hacılarımız iyi dönüşte inşallah Zülkarneyn mikatından ümrelerini yapacaklar. 7. ümrelerini 6. ümrelerini yapacaklar. Evet, 6. ümreleri, 7. ümreleri bu grubun öyle olması lazım. Bir nolu arabanın 7'si olması lazım herhalde veya 6 olması lazım. 6. ümrelerini yapıyorlar. Bakamadım şimdi kağıda. Herkes iyi, sıkıntı yok. Şu an İnşallah biraz daha durup buralardan dönüşe geçeceğiz. Herkese selam olsun Taif'ten, görüşmek üzere.